Ha, ben ne yapsam acaba? Ben trampolinde zıplasam mı? Arkada, benim arkadaşlarım gelecek. Bu arada adımı demeyi unuttum. Benim adım Davul Çalın. Adımı bilmiyorum. <laughs> Ben adımı bilmiyorum. Ama neyse. Ben şimdi arkadaşlarımı arkadaşlarımı bekliyorum. Birisi bir kuş, birisi de bir eşek herhalde. Evet. Tamam. Ben onları bekleyeyim. Bir saat sonra. Ya nerede kaldın? Nerede kalmıştın? Ya annem bana iş, annem bulaşıkları yap demişti de o yüzden biraz birazcık geç kaldım. Tamam, bir şey olmaz ama bir dahaki sefer bir dahaki sefere biraz daha erken gel. Tamam. Eşek ne zaman gelecek ya? Bilmem. Hayır, onun adı eşek değil ki. Neden eşek diyorum ona? E, onun türü öyle. Ya, onun adı eşek değil. Onun adı onun adı Pota. Aa, unutmuşum adını. Ha, tamam. Unuttuysan bir şey olmaz. Bir dahaki sefere adını daha iyi söylersin. Tamam. Ne oynayalım? Bilmem. Arkadaşımızı e, Potayı e, bekleyelim mi? Tamam. Bir buçuk saat sonra. Oy, düşüp duruyorum ben. Neden düşüp duruyorsun acaba? Acaba? Aa, ben buraya bineceğim. Ben nereye binsem ki? Ben buraya bineceğim. Ben... Hayır, ben görünmüyorum orada. Tamam, ben de bura, buraya bineyim. Tamam. Oyunum... Oyunumuz ne Tombiş? Aa, benim adım Tombiş mi? Evet, senin adın Tombiş. Neden? Aa, ben arkadaşlara bilmiyorum dedim adımı. Ah, neyse. Tamam, benim adım Tombiş.
Biz bugün saklambaç oynamayacağız. Ee, sırayla bir e, e, videoya bir tane dans göstereceğiz. Tamam. To, ilk ilk ben başlıyorum. Ondan sonra Pota, ondan sonra da Yıldız. Tamam. Tamam. Bir, iki, üç, benim sıram. Dun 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 dun. Dur, ta tut ta tut ti tut tut tut. Bakın kafamı oynatabiliyorum. E biz de yapabiliyoruz. Biz, ben de. Ha, neyse neyse. Bakın bakın bakın. Vup yippi. Tamam sen de Pota. Tamam. Vup. Yip tıp tıp tıp. Ben ne yapsam acaba? Hup yip. Top. Bakın ters duruyorum. Ters durabiliyorum. Bir ayakta da durabiliyorum. Bir ayakta da durabiliyorum. Bakın. Ya tamam. Yıldız sen de. Tamam ben uçarak bir şey yapacağım. Çünkü ben kuşum değil mi? Bilmiyorsun. Biliyorsunuz. Kuşum. Dur şunu alalım. Şunu alalım. Vup. Tamam. E, biz kamerada görünmüyoruz. Oh, e, biz kamerada görünmüyoruz. Heh, tamam şimdi görüyoruz. Görünüyoruz. E, ne yapalım şimdi? Şunu çekelim mi? Düşüp duruyorum. Ben e, şeyim e, neydi adı ya? Neyse. Dur alıp geliyorum. Hop hoppa hop hop. Tamam aldım. Ben de e, dur. Ben de şeyimi almaya gideyim. E, neyse e, balığımı. Yıldız sen de şeyini alsana. E, neydi adı? Ha, karpuzunu al. Tamam.
Oy oy oy, ne oldu bana ya? Neyse. Uçabilirdim ama neyse. Canım istemedi. Herkes şey herkes istediklerini aldığına göre başlayalım. Benim oyunuma geçilmedi. Benim oyun oy. Benim oyunum kim ilk yerse ya da onu doldurursa kazanır. Tamam. Bir. Oy. Benim balığım arkamda. Neden bilmiyorum. Dur, göremiyorsunuz. Heh, tamam. Bir. İki. Üç. Am nam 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 nam. Am nam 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 nam. Hadi gideyim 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 ben gideyim gideyim ben. Am nam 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 nam. Am nam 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 nam. Bitirdim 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 bitirdim. Ya Yıldız kazandı. Aa, ben ben mi kazandım? Hayır, Yıldız kazandı. Yahoo. Tamam, önemli değil. Herkes kazandı de, diyelim. Tamam. Hadi yerlerine koyalım bunları geri. Tamam. Paf. Paf. Ve paf. Tamam. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşürüz. Gracias.